Herkese iyi günler arkadaşlar. Aslıhan'ın İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir model anlatacağım. Harika bir modelle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Ben ilkten ara modelimi göstermek istiyorum. Böyle farklı bir ara model kullandım bu sefer. Hemen ara modelimizden başlayalım. İpimi saplıyorum. Buraya ben bir tane zürafa yapmıştım arkadaşlar. Onun içine batıyorum. Yani yuvamızı oluşturuyoruz. Hemen geri dönüyorum. Yuvamızın içine küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine batıyoruz ve tepesine düğüm atıyoruz. Tekrar bir daha batıyorum içine ve tepesine küçük pırpır yapıyoruz. Bu ara model de çok güzel ve değişik bir ara model. Aynı zamanda kolay bir ara model. Evet, modelimiz oldu. Sizle birlikte bir tane daha yapayım ben. Hemen zürafama batıyorum ve zürafa oluşturuyorum. Yuvamın içine batıyorum. Düğümümü atıyorum ve buraya pırpır. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar tepesine düğüm atıyorum. Tekrar içine batıp tepesine ufak bir pırpır yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ara modelimiz hazır. 5 tane kullandım ben buraya. Tabi yazmanın üzerine siz daha fazla kullanabilirsiniz. Hemen 9 tane zürafa yapıyorum buraya.
2, 4, 6, 8, 9. 9 tane zürafamız hazır. Şimdi 4 tane zürafa sayıyoruz. Sondan 1, 2, 3, 4 ve dördüncüye batıyoruz. Burayı arkadaşlar 4 katlı bir piramit yapıyoruz. Evet. Hemen ilk zürafamıza batıyoruz ve üstüne zürafa yapıyoruz. Piramitimizi yapmaya başlıyoruz. Piramit modeli benim oyalarımda çoğunlukla kullandığım bir model. Şık bir model. Evet arkadaşlar, piramitimizi bitirdik. Şimdi oyamızı yapacağımız yuvamızı hazırlıyoruz. Son zürafamız diyebiliriz piramitimizin üzerine. Bu yuvamızı böyle biraz büyük bırakıyoruz. Çünkü bu sık iğnelerimizi buraya yapacağız. Oyamızın modelini buraya yapacağız. O yüzden biraz büyük olması lazım. Şimdi aşağıya iniyorum. Piramitimize kenarına zürafalar yaparak aşağıya iniyoruz. Evet. Şimdi buraya yaptığımız 5 tane zürafayı bu tarafa da yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizin kenarlarında ben 5'er tane bıraktım zürafa. Siz isterseniz daha fazla bırakabilirsiniz. Ama 5 tane bence gayet makul. Evet, hemen üst yapım aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bırakıyorum. Evet arkadaşlar, zürafalarımızı tamamladık. Şimdi bu kenardaki oyamızı yapmaya başlıyoruz. Sık iğneli baklava desenine benzetiyorum ben genelde ama çok güzel bir örnek. Hemen yapmaya başlıyoruz. Mor ipimi aldım. Yuvama ipimi sabitliyorum. Evet. İpimi sabitledim. Buraya 3 tane çok küçük zürafa yapıyoruz. Ben daha iyi anlatmak için bir tık büyük yapacağım arkadaşlar. Siz oyalarınızın üzerinde küçük yaparsınız. Çünkü ne kadar küçük olursa o kadar güzel duruyor.
Evet, 3 tane zürafam hazır. Hemen ilk baştakinin içine batıyorum ve ipimi atıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada çoğaltma işlemi yapacağız. 3 ile başladık. 6'ya kadar çoğaltıyoruz. O yüzden ilk yaptığım zürafamızın içine batıyorum ve buraya bir tane zürafa yapıyorum. Hemen yandakine batıyorum. En sonuncuya batıyorum. En sonuncuya tekrar bir daha batıyorum. 4 tane zürafa elde ettik şu anda. Çoğaltma işlemi yaptığımız için. Tekrar ilk baştaki zürafama batıyorum. İpimi geri döndüm. Hemen baştaki zürafama batıyorum. Başta ve sonda 6 tane olana kadar arkadaşlar çoğaltma işlemi yapıyoruz. Biraz sıkı yaptığım için iğnemi çıkarmakta zorlanıyorum. Ama sıkı yapınca da daha güzel oluyor. Tekrar başa batıp ipimi atıyorum. Artık sonuncu sıradayız. Çoğaltma işlemindeki sonuncu sıradayız. Evet arkadaşlar, şimdi 6 tane zürafa yaptım. Şimdi çoğaltma işlemini yapmıyoruz. Artık azaltma işlemi yapıyoruz. Tekrar başa dönüyorum. İpimi atıyorum. Hemen ilk baştaki değil ikinci zürafamın içine batıyorum. Artık azaltma işlemi yapıyoruz. 3 ile başladık. 6'ya kadar çoğalttık. 1'e kadar eksilteceğiz.
Evet arkadaşlar, zürafa sayım burada 2'ye düştü. Tekrar son defa batıyorum. Zürafa sayım 1'e düştü ve 1'in içine tekrar batıp ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, ben ilk kanadımı yaptım. Şimdi hemen diğerlerini de yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben çiçeğimin yapraklarını hazırladım. Son halimiz böyle. Şimdi buradaki yeşil yaprakları yapmaya başlayalım. Hemen ipimi alıyorum. Modelimi de alıyorum. Burada çoğaltma işlemi yaptığımız yerde, yani 6'da bıraktığımız yerden batıyoruz arkadaşlar. İpimi buraya sabitledim. Hemen yan tarafta belli zaten. Yan taraftaki boşluğuma da batıyorum. Evet, yuvamı oluşturdum. Hemen geri dönüyorum. Evet. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane küçük pırpır.
Pırpırlarım hazır. Hemen ilk baştaki pırpırıma iğnemle batıyorum ve ipimi atıyorum arkadaşlar. Geri dönüyorum. Tekrar bir daha batıyorum ve buraya ufak bir pırpır yine yapıyorum. Evet, ilk pırpırım hazır. Hemen ikinci pırpırıma batıyorum. Hemen üçüncü pırpırıma batıyorum. İki tane zürafa yaptım buraya. Tekrar zürafamı başa dönüyorum. Zürafamı batıyorum. Tekrar zürafamın başına pırpır yapıyorum. Evet, iki tane pırpırım hazır şu anda. Son zürafam kaldı. Ona da batıyorum. Tekrar geri dönüp son zürafamın içine batıyorum. Tepesine pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, yaprağım hazır. İpimi kesiyorum. Evet, diğer yaprağımı da yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar, ikinci yaprağımı da ben yaptım. Şimdi şuradaki pırpırımızı yapacağız. Ben genelde her modelde bu pırpırımı kullanıyorum. Seviyorum bu pırpır modelini. Siz isterseniz kullanmak zorunda kalmazsınız. Hani beğenmezseniz yapmak zorunda değilsiniz. Hemen oyamı alıyorum. Ya ters çevirip yatırıyorum. Ve bu aradaki boşluk var. Oradaki boşluğuma düğüm atıyorum. Tekrar oyamın düz tarafını çeviriyorum. Buraya 3 tane aynı boyda pırpır yapıyoruz. Bu aradaki deliği kapatması için yapıyorum bu pırpırı. Hem de oyada şık duruyor arkadaşlar. Siz isterseniz yapmak zorunda değilsiniz. Evet, pırpırım hazır şu anda. İpimizi kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, oyamızın son hali. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar, Aslıhan'ın İğne Oyaları YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.